Bugünkü projemizde e, şey yapacağız. Süs eşyası olarak küçük mumluklar yapacağız. Onlar için ben e, şey kullanıyorum. Sert plastik bardak. Bunları ilk önce yağlıyorum ki e, çimo, şeyimizi, e, alçımızı döktüğümüz zaman rahatça çıksın ve pürüzsüz olsun diye. Şimdi onlardan birkaç tane yağlayacağım. Aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bunlarımızı bir yağlayalım. Yağda illa orijinal sıvı yağ olmayabilir. Şu olabilir yani. Kızartmada kullandığınız yağlar. Bunları biriktirip böyle e, projelerimizde kullanabilirsiniz. Ben şimdi ilk bunları biriktiriyorum.
Maziyi canlandıran, geçmişten bir şeyler hatırlatan en güzel nostalji şarkılar Radyo kırk beşlik'te.
Şimdi hediyelik mumluklar yapacağım. Ondan sonra bir dahaki videomda da saksılıklar yapacağım. Şimdi bardaklarımı yağladım arkadaşlar. Şimdi harcımı karacağım. Onun için de biraz şey koyuyorum ben. Boya daha renkli ve güzel olsun diye. Şimdi arkadaşlar onu hazırlayacağım. İçine ben kiremit renginde toz boyam var. Onu kullanıyorum. Siz daha değişik renklerde kullanabilirsiniz.
Yanımda görmek zor dostum zor, gülerken
Göz kararı istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
sevip sonunda
Ben ilk başta biraz açık renk yaptım. Şimdi bu yapacağım biraz daha koyu yapacağım. İlk önce toz boyamı karıştırıyorum.
bırakıp da gidelim, sevseni seveni,
Alçımı da azar azar döküyorum ki arkadaşlar topak topak olmasın. Karıştırması daha kolay olsun diye.
arama hiç boşuna, bırakıp da gidelim.
Kademe kademe dökersiniz. Alçıyı karıştırmanız daha kolay olur.
Sevilmeden sevmek, onu bir başkasının yanında görmek. Zor dostum zor, gülerken ağlamak, o aşk dolu günleri ardından bakmak.
Evet arkadaşlar, şimdi kalıplamayı göstereceğim. Harcımın içine biraz alıyorum. Bardağımı dolduracak şekilde.
Sevmek, onu bir Yanımda görmek
Kenarına dökülenleri içine koyuyorum. Sonra arkadaşlar böyle vuruyorum ki hava boşlukları çıksın. Yani ben daha biraz pürüzsüz olmasını istiyorum yüzeylerini. Tabii siz e, hava boşluklarını almayabilirsiniz isterseniz. Böyle yaparsanız daha hoş görüntülü olabilir. Yani boşluk kalan hava boşluklarını başka renklerde boyayabilirsiniz. Veya da boyamadığında böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci bardağımızı hallettik arkadaşlar. Fazlalığını alıyorum. Arkadaşlar çok basit. Çok basit işlemlerden yapıyoruz. Çok basit malzemelerden yapıyoruz. Fazla masrafı olmayan ama görüntü açısından çok güzel, çok kullanışlı. Yani bir mumluğu diğer büyük mağazalarda almaya kalktığınız zaman değişik şekillerde modellerde mumluklar var. En kötü mumluklar otuz beş lira, kırk lira, elli lira o civarda değişiyor. Ama biz daha ucuz, daha kolay ve daha gösterişli yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu kendiniz evinizde daha rahat yapabilirsiniz.
Beni yorma, olmadı işte sen olmayınca. Benle
Bakın arkadaşlar böyle doldurduktan sonra vurduğunuz zaman malzeme dibe doğru iyice oturuyor.
Bu yürek sana yarar, İstersen deli de, ya sen ya hiç işte o kadar.
Malzememiz bu arkadaşlar. Siz isterseniz e, şey yapabilirsiniz de. Ben e, alçıdan yaptığım için deliklerini, mum deliğini, yani mumları koyacağım delikleri sonra açacağım. Onu açarken de gene göstereceğim arkadaşlar size. Çünkü alçı olduğu için açması daha kolay.
Ya hiç bana
Bir çimentoyla falan veya beyaz çimentoyla diğer çimentolarla yapmaya kalktığınız zaman onlara mecburen mumları yerleştireceğiniz delikleri açmanız lazım. Ben alçıdan yaptığım için mumlukları koyacağım yerlere, yani mumları koyacağım yerleri açmam çok basit.